Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber balık yapacağız. Balık nasıl temizlenir, neleri alınır, bunları sizlere göstereceğim. Ve daha sonra balkonda hep beraber pişireceğiz. Mutfakta niye pişirmiyoruz? Çünkü balığın kokusu sindi mi çok zor çıktığı için o yüzden balkonda yapacağım. Ama öncelikle dün almış olduğum taptaze balıklarımı size göstereyim arkadaşlar. İnşallah. Önce bunları bir temizleyeceğiz. Ondan sonra da pişirmek için hazır hale getireceğiz. O yüzden önce bir şunu şuraya koyalım. Balıklarımızı. Evet arkadaşlar. Önce bir şeyini temizliyorum. Yüzünü temizliyorum. Şu kristal gibi gözüken şeylerden arındırıyoruz balığımızı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, şunları görüyorsunuz. İşte bunlar yerken ağzımızda bizleri rahatsız etmemesi için. Evet. Şurada yan taraflarından, şu taraftan şöyle. Aslında ben balığı dün yapmak istiyordum. Neyse, dün olmadı arkadaşlar. Şunu yıkıyoruz. Evet, şimdi diğer tarafını yapıyoruz. Şöyle. Yani çok bastırmanıza gerek yok. Hafiften yani.
Yavaş.
Evet, yavaş yavaş yapalım. Balığımız çok etli ve az kılçıklı. Hı, tamam. Evet arkadaşlar, öncelikle balığımızı bir yıkayalım. Şeyler gitsin. Düşünsenize balık şey canlanıyor. Bış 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 böyle. <laughs> Evet arkadaşlar. Hı. Öncelikle balığımızı kafasını koparıyoruz. Şu görmüş olduğunuz kısmı şurayı görüyorsunuz. Bıçağı böyle yapmıyoruz. Şöyle bu kafasını gördüğünüz yerden böyle yapıp ondan sonra içinden böyle. Bismillah. Görmüş olduğunuz gibi kafasını düzgün bir şekilde kestik. Bunu çöp şeyimizin içine atıyoruz. Şunu bir şey yapsana oğlum. Evet arkadaşlar, bir sonraki şeyimizde şunları kesiyoruz bıçağımızla. Bıçağımızı biraz şey yapmak istiyorum. Başka bıçak. O bıçak kesmiyor.
Stop, stop. Evet arkadaşlar. Şunları da kestik. Bunlar da kollar oluyor sanırım. Evet. Şimdi geldik püf noktamıza. Balığın ortasını düzgün bir şekilde keseceğiz ve içindeki organlarını çıkartmamız gerekiyor. İşte karnını yarıyoruz balığımızı. Çok düzgün bir şekilde yapalım ki. İşte görüyorsunuz arkadaşlar, balığın organları. Bunları şimdi temizleyeceğiz inşallah. Biraz iğrenç duruyor ama ne yapalım? Artık gülü seven dikenine katlanır. Evet, balığımızı temiz aldık böyle. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, ayna gibi çıkarttık. Evet, ufak bıçağımızla da şu kalan artıkları alacağız inşallah. İşte şunları temizleyelim. Biraz sıvayalım buradan. Taptaze balık arkadaşlar vallahi. Çok güzel. Bizim burada her çarşamba günleri marketlerde taze balık bulabilirsiniz. O yüzden ben de dün marketin kapanma saatine yakın gittiğim için ya bunları bulabildim. Maşallah balıktaki ete bakın arkadaşlar. Şuna bakın ya. Şunu kesiyoruz. Stop. Evet arkadaşlar, balığımızı yavaş yavaş temizliyoruz ki tertemiz olsun. Şunu da alıyoruz. Şuradaki şeyini. Oo, bir biraz kopmuyor bu. Biraz daha bol keselim o zaman. Stop. Evet arkadaşlar, balığımızı şimdi yıkıyoruz. Bir soğuk suda, buz gibi suda ki son kalan şeyler de gitsin.
Onu ben hallederim.
Toplam 3 parça balık aldım. İşte toplam yani 1,5 kilo. Bunlar temizlenmiş olanları ve diğer balığımızı da temizleyeceğiz arkadaşlar. Balıklarımızı temizledik. Görmüş olduğunuz gibi. Şu anda da balkonda pişireceğiz. Videonun ilk başında da bahsettiğim gibi mutfağımızı kokutmasın diye dışarıda yapacağız, dışarıda. Tavamız. Bu da işte kemping ocağımız. Bunu da yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi. Zeytinyağımızı da getirelim. Balıklarımız da burada. Balıklarımız hemen pişer inşallah. 15 dakika kadar pişer. Pişirme videosunu da size göstereceğim. O zaman hadi gelin başlayalım. Evet. Evet arkadaşlar, ocağımızı yakıyoruz. Hadi bismillah. Oh, ocağımız yandı. Tavamızı koyalım. İnşallah. Şu tavamız. <clears throat> Yağımızı döküyoruz. Zeytinyağımızı döküyoruz. Biraz fazla dökelim ki tam olsun. Evet. Yağımızı kaynamaya bıraktık arkadaşlar. Yağımız kaynadığı anda balıklarımızı içine atacağız. Evet. Almanya'dan hepinize selamlar, saygılar. Evet arkadaşlar, balığımız yavaş yavaş pişiyor. Oh, fokur fokur demeye başladı yağımız. Biz bu balığımızı arkadaşlar zeytinyağıyla pişiriyoruz. Daha sağlıklı. Evet arkadaşlar, balıklarımız nar gibi kızardı. Soframız da bu. Allah bereket versin. Hepimize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.